Hatay'ın Hassa ilçesinde motosikletlerin karıştığı kazada iki kişi ölürken bir kişi de ağır yaralandı. Kaza Hassa ilçesi Sapanözü Mahallesi Kilis Hatay Karayolu mevkiinde yaşandı. Seyir halindeki motosiklet aynı yönde ilerleyen motosikletle çarpıştı. Kazada 3 kişi ağır yaralandı. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine polis, ambulans ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Kısa sürede gelen sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından hastaneye kaldırılan yaralılardan motosikletteki yolcu Nazife Tahta ve ismi öğrenilemeyen erkek şahıs hayatını kaybetti.
Var mı ayağında burada ağrı?
Sedyeyi alalım mı?
Ha geldi geldi.
Tamam.
Yok ayağında olsa oynadı ama.
Oynatma tamam, yavaş yavaş. Gönder. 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 Tamam. Şu elde sen buradan gir yavaşça. Buradan da biriniz.
Söyle. Söyle.
Ayaklarını oynat.